Tonguç Kampüs'ten herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte merkezi yayılım ölçülerini işle-, işleyeceğiz. Bir önceki videomuzda merkezi yayılım ölçülerini işlemiştik. Orada bazı şeylerden bahsetmiştik. Şimdi aslında devam niteliğinde olan videomuzda, e, devam ediyoruz işlemeye. Ama öncesinde takvimimizi bir önümüze alalım. Bugün önümüzde merkezi yayılım ölçüleri beş Şubat Cumartesi olduğu için, e, yarın da haftanın soru çözümleri videosu olacak. Çok güzel bir şekilde, e, derslerimizin konularıyla ilgili, bu hafta işlediğimiz konularla ilgili soru çözümlerimiz yapılacak. Arkasından da pazartesi birlikte fonksiyon kavramından bahsedeceğiz ve konularımız işlenmeye devam edecek. O zaman hiç vakit kaybetmeyelim ve başlayalım. Merkezi yayılım ölçüleri nelerdir? Önce açıklıktan bahsedeceğiz. Şimdi açıklık ne demek? Bu önemli. En büyük değer ile en küçük değer arasındaki farka açıklık diyoruz biz bir veri grubundaki. Bize veri grubu verecek. Sen bunu küçükten büyüğe doğru sıraladığın zaman en büyükle en küçük arasındaki farkı aldığında bu merkezi yayılım ölçülerinin açıklığı bulmuş olacaksın. Hadi yapalım burada. Küçükten büyüğe sıralayalım. En küçük üç gördüğüm gibi. Sonra beş, sonra altı, yedi, sekiz, on iki ve on dokuz diyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sayı var. Evet, doğru yapmışız. Şimdi baktığımız zaman en küçüğü üç, en büyüğü on dokuz olduğuna göre açıklık bana en büyük eksi en küçük diyorsa on altıdır diyebilirim. Ve soruma geçelim. Diyor ki yukarıda küçükten büyüğe doğru sıralı bir şekilde verilen veri grubunun açıklığı on dört ise bu veri grubunun modunu bulalım ve medyanını bulalım diyor. Şimdi açıklık on dört ise ve küçükten büyüğe doğru sıralanmış ise bu ne yapacağım? En büyükten en küçüğü çıkardığım zaman, yani üç artı, üç A artı ikiden A'yı çıkardığım zaman on dörde ulaşmış olacağım. Yapalım şurada hemen. üç A artı iki eksi A eşittir. Ne ediyor? on dörde. iki A artı iki de karşıya attık. Eksi iki diye geçer. on iki. A buradan altı oldu. A'yı buldum. E ben şimdi bunu artık küçükten büyüğe sayı olarak sıralayabilirim. A'nın değerini yerine yazıp. A'nın değerini yerine yazdığım zaman altı, A artı iki sekiz, A artı dört on. Şöyle düzgün yazalım. Ee, A'yı yerine koyduğumuzda iki A on iki eksi ikiden on. Sonra tekrar altıyı yerine koyduğum zaman on iki artı dörtten on altı ve koyduğumda tekrar yerine üç kere altı on sekiz, iki daha yirmi yapacak. Modu bul diyor. Mod de, ne demekti? Tepe değer. En çok de, tekrar eden değerdi. En çok tekrar eden değer on olacak. Medyanı bulalım diyor. Medyanda ne olacak? Ortadaki sayı olacak. Şimdi altı tane sayım var benim toplamda. Ee, ortadaki değer şu on ile onun arasına denk gelecek. Buraya denk gelecek.
O zaman ne yapmam gerekiyor? Araya denk geliyorsa solundaki ve sağındaki sayıyı toplayıp ikiye bölmem gerekiyordu. Yani aritmetik ortalamasını almam gerekiyordu. E on ile onu toplayıp ikiye bölümde yine on olacağı için bu dizinin modu da medyanı da ondur diyebilirim. Bir sonraki sorumda diyor ki bana bir kan bağışı merkezine beş ayda kan bağışı yapan kişi sayısı yandaki grafikte verilmiştir. Buna göre kişi sayısının açıklığı kaçtır diyor. Şimdi kişi sayısını vermiş grafikte, bir sütun grafiği var. Ocak, Şubat, Mart, Nisan ve Mayıs aylarında. Ocak'ta iki yüz altmış kişi, Şubat'ta iki yüz doksan kişi, Mart'ta üç yüz elli, Nisan'da üç yüz ve Mayıs'ta da üç yüz yirmi kişi kan bağışı yapmış. Şimdi e, bu verileri küçükten büyüğe doğru sıraladığım zaman zaten burada verilmiş şekilde baktığın zaman en küçükten en büyüğe grafik olduğu için e, Ocak'ta en az e, kan bağışı yapan kişi sayısı iki yüz altmış. En fazla da baktığım zaman Mart'ta üç yüz elli. üç yüz elliden iki yüz altmışı çıkardığım zaman doksan olarak bulacağım e, bu kişi sayısının açıklığını. Standart sapmaya geçebiliriz. E, standart sapmada ne oluyor? Şimdi bana e, bir veri grubu veriyor. Bu veri grubu verildiğinde aslında standart sapma şu demek, baktığımız zaman hani tanım olarak gördüğümüzde ne demek istiyor? Standart sapma bana neyi verir, neyi elde ettirir? E, aritmetik ortalamaya e, yakınlığı ya da uzaklığı hesaplamak istediğimizde biz standart sapmayı kullanıyoruz. Yani veri grubundaki sayılar aritmetik ortalamaya ne kadar yakın, ne kadar uzak. Bunu görmek istediğimiz zaman standart sapma yapıyoruz. Standart sapma bulmak için de önce veri grubunun aritmetik ortalamasını buluyoruz. Sonra her bir veriden aritmetik ortalamayı çıkarıp karesini alıyoruz ve veri grubundaki kaç tane sayı varsa e, bu sayının bir eksiğine bölüp karekök içerisinde bulmuş oluyoruz bir standart sapmayı. O zaman bakalım sorularımızı nasıl çözüyoruz? Bu formülü nasıl uygulayacağız? Hani karışık gibi gelebilir, aslında kolay bir formül. Bakalım bir öğrencinin beş günde çözdüğü soru sıra, soru sayısı sırasıyla altmış beş, yetmiş, seksen, yetmiş beş, altmıştır. Soru sayılarının standart sapmalarını bulalım diyor bize. Önce ne yapacağım? Aritmetik ortalamayı bulacağım. X üzeri böyle gösteriyorduk hatırlıyorsak aritmetik ortalamayı. altmış beş artı yetmiş artı seksen artı yetmiş beş artı altmış. beş tane sayım var. Bölü beş yapıyorum. Bunları topladığım zaman altmış beş, yetmiş, yüz kırk, yetmiş daha iki yüz on, iki yüz doksan, üç yüz elli bölü beşten yetmiş bulacağım aritmetik ortalamasını. Şimdi standart sapmayı bulabiliriz. Standart sapma eşittir diyelim. Ne yapacağım? Karekök içerisinde her bir değerden aritmetik ortalamayı çıkarıp karesini alacağım. altmış beş eksi yetmişin karesi artı yetmiş eksi yetmişin karesi artı seksen eksi yetmişin karesi artı yetmiş beş eksi yetmişin karesi şöyle artı altmış eksi yetmişin karesi diyebilirim. Sona doğru biraz küçüldü gitti. Bölü kaç tane sayı vardı? Kaç değerim vardı? beş tane değerim vardı. bir eksiğine böleceğim.
Standart sapma eşittir dedim. altmış beş eksi yetmişin karesi ne olacak burası? beşin karesi olacak. Eksi beşin karesi, o da ne olacak? yirmi beş artı sıfır artı seksen eksi yetmiş on yapar. onun karesi yüz artı beşin karesi yirmi beş artı onun karesi yüz bölü dört yapacağım. Burası da ne yapacak? yüz, yüz, iki yüz, iki yüz elli bölü dört. O da kök içerisinde altmış iki buçuk gibi bir şey yapacak. Standart sapması buymuş. Yani bu sayıların ortalamaya uzaklıkları böyle bir şey oluyormuş ortalama olarak, bir değer olarak baktığımızda. Bize bir e, sayı dizisi vermiş. Diyor ki bunu dizinin standart sapması sıfır olduğuna göre iki a artı b eksi c ifadesinin değerini bulalım. Şimdi standart sapmanın sıfır olması demek bu dizideki sayıların hepsinin birbirine eşit olması demek. Onu da zaten formülden çıkarabiliriz. Ee, ne yapıyorduk? Formülümüzü tekrar önümüze alacak olursak hemen bakıyoruz. Ee, bize diyor ki burada standart sapmada her bir sayıdan ne yap diyor? Ortalamayı çıkar. Şimdi sayılar eğer birbirine eşit olursa ortalamaları çıkardığın zaman ne olacak? Bütün sayılar birbirine eşit. O zaman bunların ortalaması da aynı sayı olacak. E, hepsinin farkı sıfır olacak. sıfır artı sıfır artı sıfır artı diye gidecek. E, sıfırı bir sayıya böldüğünde sıfır oluyor. E, cevap sıfır çıkacak. Standart sapmanın sıfır olması için o zaman ben şunu söyleyebilirim. Bütün sayıların birbirine eşit olması gerekiyor diyebilirim. O zaman buradaki sayılar birbirine eşitse ben bir şekilde bir sonuç bulmam gerekiyor. Bu sonucu nasıl bulabilirim? Aynı şekilde hani hangi harfi kurtarabilirim ona bakıyorum. Tek bilinmeyenli olanları birbirine eşitleyeyim. Mesela a artı sekize iki a artı üç. A artı sekiz eşittir iki a artı üç dersem A'yı bu tarafa attım. üç bu tarafta, A beş olmuş oldu. Şimdi A yerine beş koyduğum zaman ben artık değerleri bulmuş olacağım. Ne olacak? B eksi, tekrar yazalım biz bulduğumuz değerlere göre e, bu diziyi. B eksi beş virgül, e, işte A yerine beş yazdığımızda burası on üç virgül, burayı da zaten on üç bulmuştuk. B eksi beş C dedik. Şimdi B eksi beş, B eksi beş C, B eksi beş de on üç olması lazım. B eksi beş C'nin de on üç olması lazım. Yani burası da on üç ise B eksi beş eşittir on üçtür. B buradan on sekiz gelir dedik. A değerinde bulduk. Şimdi C değerinde sıra. Burası da on üç olması lazım. B'yi ne bulmuştum? on sekiz bulmuştum. on sekiz eksi beş C eşittir on üç dedik. Ne olacak? beş C eşittir beş C eşittir bir olacak. Bana iki A artı B eksi C'yi soruyordu. Yazalım. iki çarpı A yerine beş yazdım. Artı B yerine on sekiz yazdım. C yerine de bir yazdım. on, on sekiz A yirmi sekiz bir çıkarırsak yirmi yedi yapar cevabımız. Ödüllü sorumuzda sıra. Sıra sizde. Ödüllü sorunun cevabını yorumlara yazmanızı bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın.